Bam bam biri bam bam biri bum bum biri bum. <laughs> Evet. Ee, bu kendi midir, Spikes mıdır? Nickini değiştirip duruyor. Ee, ne diyecektim lan? Ha, ben buna focus attım. Focus skin'i bin iki yüz papeldi yanlış hatırlamıyorsam ya da ya da bin beş yüz. Ee, papel işte falan bayağıdır borcunu ödemiyordu. Ben de at dedim falan. Büyüteyim. İşte at artık falan. Param yok diyor. Ee, paran yoksa niye atarım dedin diyor. Sonra ban attı. Ba- e, tamam mı? Sonra bu konuşmanın hemen üstünden ban yedim işte. Şu tam şu sırada ban yedim. Ee, ben mi banladım? Kim? Geri davet at. Ben mi banladım? Bilmiyorum ama tesadüf olmuyor. Neyse, daha at davet, işim var. Yani ne kadar önemli bir işin olabilir ki? Şuraya geliyorsun. Davet davet oluştur diyorsun. Ve buradan davet et diyorsun. Bu kadar bir şey. üç tane tık yapıyorsun sadece. Yani beş on saniyeni falan alıyor. Yani ne kadar önemli bir işin olabilir atmamak için. Yani kodumun sala ban attı. Ee, ta- ee, sonra işim var. Tam ben bunu yazarken işim var yazdı. Ben de yarıda gönderdim. Oha bence böyle tutuştu falan, sonra engel attı işte. Dolandırıcı. Şu bu.